Merhaba, hoş geldiniz. Bugün burada Mavi Nefes Meditasyonunu dinlemek üzere buluştuk. O zaman biraz mavinin doğasından bahsediyor olalım ve gezegenimize bakalım. Dünyaya bakıyoruz ve ağırlıklı renginin mavi olduğunu görüyoruz, değil mi? Peki bu mavinin bizim doğamızdaki karşılığı ne? Maviye yakın mıyız? Belki bilmiyoruz. İşte bunu deneyimlemek ve mavi ne demek keşfetmek üzere mavi nefes meditasyonu yapıyoruz. Baktığımız zaman mavinin niteliklerinde gevşemişlik, rahatlık, dinginlik, sakinlik olduğunu görüyoruz. Mavi bir gökyüzüne bakar gibi ya da bir okyanusun, bir denizin kıyısında oturup o denizi, o engin maviliği seyreder gibi bir hal belki. Peki bu bizim doğamızda nasıl yansıyor? Baktığımız zaman günlük hayatın içinde, modern yaşamın gerekleri içinde hep bir yapar eder halde olup aslında ne yaptığımızı bilmeden onları yapıp ediyor ve yanlarına bir tik atıyor aslında olabiliriz. Bir şeylerin içine kapılıp gideriz, merkezimizi şaşırırız ve böylece bilirsiniz akşam olur, sabah olur ve günler geçer. İşte bütün bunlar olurken merkezimizde olmak, varlığımızın değerlerini bilmek, prensiplerini bilmek ve bunlarla yaşamak için merkezimizde ve dingin olmak çok önemli. Aynı zamanda gezegenin renginden olmak, mavi nefesler işte bize bunu getiriyor. Ve böyle olduğu zaman ancak yüksek ilhamlara ve farkındalıklara, yaşamımızın bize ne anlattığına ilişkin farkındalıklara sahip olabiliyoruz. Dolayısıyla mavi nefes çalışması çok önem kazanıyor. Aynı zamanda bunu hem gelip bizimle deneyimliyor olabilirsiniz, hem de günlük hayatınızda yapıyor olabilirsiniz. Devamlı ve sürekli uygulandığında bir koruma da sağlıyor auramıza. Her anlamda çok değerli bir meditasyon ve mavi nefeslerde görüşmeyi diliyorum.